Yeah, me too.
Ah, it's fantastic, fantastic to having you as mayor.
Thank you. Thank you. Thank you. <laughs> Thank you very much.
Wow. When you did win another time, I was so happy.
It's great. Yeah.
And with uh, Arnaud, we, we had a
Thank you. <laughs> Yeah, yeah,
Ouais,
message together.
my friend.
Wow, we are so happy.
<laughs> Great. Thank you.
We are going to my office, please.
Please. Only French and Turkish enough. <laughs> Ee, tam da aslında demokrasiyi konuşmamızın zamanı.
Euh, C'est exactement le, le bon moment pour parler de la démocratie.
Mm. Mm. Oui.
Ee, bizim demokrat duygularımız e, gerçekten e, son dönemde toplumda karşılık bulmakta zorlanıyor.
Euh, nos sentiments euh, démocratiques et controversés en Turquie, c'est un peu difficile en
Mm. Bien sûr.
Ee, dolayısıyla yerel yöneticileri, belediye başkanlarını bu şekilde bir araya e, getirmek fikri e, bu dönemde çok değerli.
Turquie ces derniers ans. C'est c'est la raison pour laquelle il est primordial de, de, de- d'unir tous les euh, maires de
Bien sûr. Mm. Bien sûr.
Ee, tabii ki e, İstanbul'daki e, ve bütün Türkiye'deki bu seçimdeki başarımız bizim sorumluluklarımızı çok daha yukarıya taşıdı.
cette. Et bien sûr, après cette élection en Turquie, on a encore plus de responsabilités, on a encore plus de...
Bien sûr.
Daha, daha çok başarılı olmak zorundayız.
On a, on a, on est obligé d'être euh, réussir mieux.
Bien sûr.
Bütün Türkiye'deki belediye sayımız iki katına çıktı.
Parce que dans, dans toute la Turquie, les municipalités ont doublé euh, après
Bien sûr. Oui, j'ai vu.
Ee, <laughs>
l'élection. <laughs> Et gördüm diyor, evet diyor.
e, şimdi daha çok çalışacağız. Bu arada e, olimpiyat e, oyunlarında size çok başarı diliyorum.
Maintenant, on va travailler beaucoup plus. Et on vous souhaite euh, <laughs> pour les Olympiades, on vous souhaite bon
Merci.
E, hem e, ben tabii aynı zamanda e, İstanbul e, evi olarak e, e, hizmete e, koymayı düşündüm ki yarın başkan yardımcısıyla e, birlikte orayı göreceğiz.
courage pour les Olympiades. Et on va, on va regarder, on va voir demain le Palais Galerie pour la maison de Istanbul.
Bien sûr. Oui, très bien. Ah, très bien.
Oui, je l'accompagne demain, je l'accompagne.
Ah, super.
Ha, o,
Ah, c'est un bel endroit.
Ah, ouais,
C'est magnifique.
Çok, çok, çok güzel,
je l'ai vu.
Ah oui.
muhteşem bir yer.
Ah oui, oui.
e, o bu konuda da desteğiniz için teşekkür
Vraiment.
Et on vous remercie encore pour
ederiz.
Formidable.
Istanbul. Et après, on va se calmer.
Oui, bien sûr.
E, tabii e, iki bin e, olimpiyat oyunlarının öncesindeki e, iklim